Soğuk bir sonbahar gecesinden yazıyorum yine sana. Her zamanki gibi bir sigara yakıp seni yazmaya devam ediyorum. Öyle habersizce geliyorsun ki sen bana geldikçe ben kendime gelemiyorum. Öyle bir düşüyorsun ki kalbime sen anlatacak kelimeler bulamıyorum. Sen her yazmaya başladığında aklıma o delice aşık olduğum ela gözlerin geliyor. Gözlerinin en derinliğinde kalemini anlatıyorum. Bak bu benim baktıkça çıldırdığım gözlerim diyor. Hadi diyorum kalemine şiir yazalım cennet gözlüme. Sevgilim öyle aşığım ki gözlerine her aklıma geldiğinde beynimde fırtınalar kopuyor. Hani rüzgar estiğinde her şeyi alıp götürüyor ya İşte sadece ismin kalıyor aklımda. Her şeyi unutuyorum sadece ismin kalıyor bende. Ve gözlerinin içine baka baka sana onun aşkımı anlatıyorum. Öyle aşığım ki sana tıpkı bir sarım dilsiz anlatamadığı aşka kadar. Öyle aşığım ki sana sokakta kalmış bir çocuğun annesine olan özlemi kadar. Öyle aşığım ki sana ıssız bir çölün ortasında sulanmayı bekleyen bir çiçek kadar. Ve sen sevgilim çıldırmış bir şairin titreyen mısırlarında bahsettiği o meleksin.